Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Bugünkü dersimizde Batı etkisindeki Türk Edebiyatı'nın ilk kolu olan Tanzimat Edebiyatı'nda gazete konusuyla konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önceki derslerimizde Tanzimat Edebiyatı'nın genel özelliklerinden, birinci ve ikinci dönemdeki farklılaşmalardan, Tanzimat döneminde şiir, öykü ve roman türünün genel özelliklerinden bahsetmiştim. Bugünkü dersimizde de yine Tanzimat döneminde önemli bir tür olan gazete türüyle konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tanzimatçılar hem halkı eğitebilmek hem de bu dönemde oluşan edebiyatı halka tanıtabilmek için gazeteyi önemli bir tür olarak görmüşlerdir arkadaşlar. Peki gazete faaliyetleriyle aslında pek çok edebi türü de halka tanıtma imkanı bulmuşlardır. Hangi türleri? Roman gibi, öykü gibi, makale gibi, fıkra gibi, tiyatro gibi pek çok verimi de halka tanıtma imkanı bulmuşlardır. Ancak bu dönemdeki dil, divan edebiyatında olduğu gibi süslü sanatlı bir dil değil, daha sade, anlaşılır bir dil olarak karşımıza çıkmakta. Peki gelin bu dönemde hangi gazeteler var? Onları teker teker aktarayım sizlere. Önce neyle başlıyoruz? Takvim-i Vakayı ile başlıyoruz. 1831 yılında saray tarafından çıkarılan ilk resmi gazetedir. 2. Mahmut döneminde çıkarılır Takvim-i Vakayı. Gördüğünüz üzere bazı gazetelerin altlarını çizdim. En sık karşımıza çıkan gazetelerdir altlarını çizdiğim gazeteler arkadaşlar. İlk resmi gazeteyle başladık. 1831'de saray tarafından çıkarılan Takvim-i Vakayı. Hemen arkasından ilk yarı resmi gazete Ceride-i Havadis. 1840'ta İngiliz Churchill tarafından çıkarılan gazetedir. Ceride-i Havadis yayın hayatına girmesiyle birlikte aslında pek çok ilkede imza atmıştır. Neler var peki? Ceride-i Havadis'in bize sunduğu imkanlar çerçevesinde. İlk defa savaş muhabiri gönderme, ilk defa gazete eki yayımlama, ölenlerin ölüm ilanlarını ve biyografilerine yer verme, tefrika halinde tiyatro metinlerine yer verme ve okuyucu mektuplarına yer verme Ceride-i Havadis'in karşımıza çıkardığı önemli yenilikler arasında yer almaktadır. Ve hemen sonrasında Tercüman-ı Ahval gazetesi var. Tercüman-ı Ahval gazetesi ile Tanzimat Edebiyatı başlar. 1860'ta çıkarılan ilk özel Türkçe gazete olan Tercüman-ı Ahval'le Tanzimat Edebiyatı Başlamıştır arkadaşlar. Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkarılan bir gazetedir. Ve bu gazetede Şinasi Tercümanı Ahval mukaddimesini, ilk makaleyi yayımlar. Böylece gazetenin işlevini ve amacını da belirtmiş olur. Ayrıca haberlerin türlere göre sınıflandırılması da ilk defa Tercümanı Ahval gazetesinde karşımıza çıkmakta. Tasvir-i Efkar. Tasvir-i Efkar 1862'de Şinasi'nin tek başına çıkardığı bir gazetedir. Ve Şinasi ilk defa bu gazetede edebiyat kavramını kullanır. Yine ilk gazete tartışması polemik de Tasvir-i Efkar gazetesinde karşımıza çıkmakta. Muhbir ve Ulum adlı gazeteler Ali Suavi tarafından çıkarılan gazetelerdir. Ulum gazetesi Siyasi Türk Gazetesi olarak adlandırılan bir gazetedir. Hürriyet, Namık Kemal ve Ziya Paşa'nın birlikte çıkardığı gazete olarak karşımıza çıkmaktayken Namık Kemal'in tek başına çıkardığı bir gazete var. İbret. Yurt dışından döndükten sonra çıkarmıştır İbret adlı gazeteyi. Ve buradaki üç önemli gazete Bedir, Devir, Tercümanı Hakikat. Özellikle Tercümanı Hakikat gazetesi son derece önemli. Edebiyatımızda çok önemli bir isim olan, yazı makinesi olarak vasıflandırılan Ahmet Mithat Efendi'ye ait gazetelerdir. Ahmet Mithat gazetecilikteki ilk tecrübelerini Bedir ve Devir gazeteleriyle kazanmıştır. Ancak 30 yılı aşkın bir süre yayın hayatında olan 1878'de yayımlanmaya başlayan gazetesi Tercümanı Hakikat adını taşımakta. Pek çok edebiyatçının buradan yetişmesine vesile olan, okul vazifesi gören bir gazetedir Tercümanı Hakikat gazetesi. Kimler buradan yetişmiştir? Sokağı edebiyata taşıyan Hüseyin Rahmi Gürpınar ve onunla aynı dönemde bulunan iki bağımsız isimden biri, Servet-i Fünun'un diğer bağımsızı Ahmet Rasim ve ilk kadın romancımız Fatma Aliye Hanım gibi isimler bu gazeteden yetişen isimler olarak karşımıza çıkmakta. Sabah ve Tercümanı Şark gazetesi Şemsettin Sami'ye ait iki önemli gazetedir. İkdam Ahmet Cevdet Paşa'ya ait bir gazetedir ve Ahmet Cevdet Paşa bu gazeteyi Siyasi Türk Gazetesi olarak adlandırmaktadır. Mizan, Mizancı Murat'ın çıkardığı gazete olarak karşımıza çıkmakta. Fotoğraflı olarak yayımlanan ilk gazete Musavver adını alır ve tercümelere yer vermesi açısından da edebiyatımızda yine önemli gazetelerden biridir. Ayne Vatan gazetesi, bu gazetede resimli olarak yayımlanan ilk gazetedir arkadaşlar. Eğribozlu Mehmet Arif Bey tarafından çıkarılan bir gazetedir. Sıtkı Efendi'nin çıkardığı Mümeyyiz adlı gazete var ve son olarak Ali Raşit ve Filip Efendilerin çıkardığı bir gazete, Terakki gazetesiyle gazete alanındaki faaliyetlerimizi sonlandırıyoruz. Böylece Tanzimat Edebiyatı'nda pek çok türün edebiyatımıza girmesinde ve okurların bu türlerle tanışmasına vesile olan gazete türüyle ilgili bilgilerimizi sunmuş olduk. Peki gelin Tanzimat döneminde gazete faaliyetlerinden sonra bir başka türümüz olan tiyatro faaliyetleriyle edebiyat yolculuğumuza devam edelim. Daha sonra sanatçılara geçtiğimizde aslında bunları teker teker yeniden sizlere aktaracağım. Ama önce Tanzimat döneminde türlerin genel özelliklerini anlatalım. Daha sonra sanatçılara geçtiğimizde bunları orada hatırlama fırsatı bulalım. Peki Tanzimat Tiyatrosu. Neler söyleyebiliriz Tanzimat Tiyatrosu'yla ilgili? Öncelikle batılı anlamda ilk Türk tiyatrosu Tanzimat döneminde görülmüştür. İlk batılı anlamda Türk tiyatrosu Şinasi'nin tek perdelik bir komedi oyunu olan görücü usulüyle evlenmenin yanlışlığını anlatan Şair Evlenmesi'dir. Fakat bu döneme gelinceye kadar Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Köy Seyirlik Oyunları adı altında geleneksel Türk tiyatrosunu görmekteyiz. Fakat batılı anlamda ilk Türk tiyatrosunu Tanzimat döneminde Şinasi'nin Şair Evlenmesiyle görüyoruz. Peki bu geleneksel Türk tiyatrosu dekoru, sahnesi olmayan oyunlar iken batılı anlamda Türk tiyatrosunun sahnesi, dekoru olan ve kendi içerisinde trajedya, komedya, dram gibi türlere ayrılan türler olarak görmekteyiz. Gelin Tanzimat Tiyatrosu'nu dönemlere göre teker teker aktarayım. Biliyoruz ki biz Tanzimat Edebiyatı'nı Tanzimat birinci dönem ve ikinci dönem olarak iki ayrı dönem olarak açıklıyoruz. Birinci döneminde toplum için sanat anlayışının, ikinci döneminde ise sanat için sanat anlayışının hakim olduğunu daha önceki derslerimizde sizlere söylemiştim. Peki Tanzimat birinci döneminde toplum için sanat anlayışı hakim olduğunda hemen şunları da ilişkilendirebiliriz bu çerçevede. Birinci dönem Tanzimat tiyatrocuları tiyatroyu halkı eğitime de bir araç olarak görmüşler ve tiyatroyu bir eğlence olarak düşünmüşlerdir. Özellikle birinci dönemde Namık Kemal tiyatroyu bir eğlence ve eğlencelerin en faydalısı olarak görmüştür. Ancak Tanzimat ikinci dönemine baktığımızda sanat için sanat anlayışı hakimdir. Burada süslü sanatlı bir dil hakimdir ve ikinci döneminde en önemli özellik aslında tiyatrolar oynanmak için değil, okunmak için yazılmıştır. Çünkü dönem İstibdat dönemidir. 1878-1908 yılları arası İstibdat dönemi olarak adlandırılır. Ve Tanzimat ikinci dönemine de denk geldiği için tiyatrolar oynanmak için değil, okunmak için kaleme alınmıştır. Peki Tanzimat birinci döneminde özellikle Molière'den yaptığı çeviri ve uyarlamalarla Ahmet Vefik Paşa'yı görmekteyiz. Tiyatro alanında son derece verimli isimlerden birisi olarak karşımıza çıkmıştır. Ve Tanzimat Tiyatrosu'nda yine dramlarda romantizmin etkili olduğunu, komedilerde ise klasizmin etkili olduğunu Molière, Corneille, Racine, Shakespeare gibi isimlerin de Tanzimat Tiyatrosu'nda önemli yer arz ettiğini söyleyebilirim. Peki dedim ki Tanzimat birinci dönemi toplum için sanat anlayışıdır ve sanatçılar tiyatro verimlerini de sade bir dille kaleme almıştır. Kim gibi? İşte Şinasi gibi, Namık Kemal gibi, Ahmet Mithat Efendi gibi isimler. İkinci döneminde ise Recaizade Mahmut Ekrem ve Abdülhak Hamit Tarhan gibi isimlerde süslü sanatlı bir dilin hakim olduğunu, tiyatro tekniğinin zayıf olduğunu söylemek mümkündür. Ayrıca Tanzimat birinci dönemde tiyatrolar mensur olarak yazılırken ikinci döneminde manzum olarak yazılmış tiyatrolarla da karşı karşıya gelmekteyiz arkadaşlar. Özellikle Abdülhak Hamit Tarhan'ın Nesteren ve Liberte adlı tiyatrolarını duraksız hece ölçüsüyle manzum bir tarzda kaleme aldığını söylememiz mümkündür. Peki Tanzimat döneminde ilk yerli tiyatrolar ne zaman görülmeye başlandı? İlk yerli tiyatrolar İtalyan ve Fransız girişimciler tarafından kuruldu. Hoca Naum, Hasköy, Şark, Ortaköy tiyatroları bunlar arasındadır ve ilk yarı resmi Osmanlı tiyatrosu 1860 yılında kurulmuştur. Ancak Osmanlı'nın ilk yarı resmi tiyatrosunun önemli bir özelliği daha var. İlk defa edebi heyete sahip olan bir tiyatrodur. Peki bu edebi heyette kimler var? Namık Kemal, Tanzimat 2. döneminde Direktör Ali Bey, Ebu Ziya Tevfik, Şemsettin Sami gibi isimler de yine bu edebi heyet içerisinde yer alan sanatçılar olarak karşımıza çıkmaktadır. Daha sonra Gedikpaşa Tiyatrosu adını alan bu tiyatroda Ahmet Mithat Efendi'nin Çerkez Özdenler adlı oyunu sahnelenir. Ancak Abdülhamit dönemidir dönem ve halka hürriyet duygularını aşıladığı gerekçesiyle tiyatro binaları yıktırılmıştır arkadaşlar ve 1884'te yıktırılan tiyatrolar 1908'e kadar çok önemli bir faaliyet gösterememiştir. Meşrutiyet dönemine kadar tiyatrolar sönük bir haldedir. Peki burada önemli bilgilerden bir tanesi batılı anlamda ilk Türk tiyatrosu ve sahnelenen ilk tiyatro oyunu. Lütfen bu ikisine dikkat edin. Biz dedik ki batılı anlamda Türk tiyatrosu ile ilk defa Şinasi'nin şair evlenmesinde karşılaştık.
Ve bu oyun bir töre komedyasıdır. Törelerin aksayan yanlarından bahseder. Görücü usulüyle evlenmenin yanlışlığına temas eden bir oyundur. Fars, orta oyunu, vaudeville gibi isimler alan bir oyun olarak karşımıza çıkmakta. Ancak sahnelenen ilk tiyatro oyunu vatan şairi olan Namık Kemal'e aittir. Bu oyunda Vatan yahut Silistre adını taşımaktadır. Evet, Tanzimat Tiyatrosu ile ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Sanatçılara geldiğimde teker teker her sanatçının her türle ilgili bilgisine sizlere yer vereceğim arkadaşlar. Peki Tanzimat Tiyatrosu'ndan sonra Tanzimat döneminde çeviri faaliyetleriyle dersimize devam edelim o zaman. Biz daha önce ilkler kapsamında ilk çeviri romanın Yusuf Kamil Paşa'nın Fransız yazar Fenelon'dan 1859'da çevirdiği Telemak adlı roman olduğundan bahsetmiştik. Pek çok teknik kusuruna, kahramanların yabancı olmasına, özetlenerek çevrilmesine rağmen bu eser bir ahlak kitabı olarak düşünüldüğünden okullarda okutulan kitaplar arasındadır. Peki bu ilk çeviriden sonra çeviri faaliyetlerinde neyi görmekteyiz? Hangi eserleri görmekteyiz? Victor Hugo'nun Sefiller adlı eserinin Bir Mağdurun Hikayesi adıyla çevirisini Telemak çevirisinden hemen sonra görmekteyiz. Yine Vakanüvis Lütfi'nin Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe adlı eserinin çevirisi izler bu çeviriyi. Daha sonra çeviri faaliyetlerinde Theodor Kasap'ın Alexander Dumas'dan yaptığı Monte Cristo Kontu adlı çevirisi, yine Atala, Paul ve Virgin çevirileri karşımıza çıkmakta önemli çeviriler kapsamında. Mahmut Nedim'i Tanzimat döneminde ilk çevirmenler arasında görmekteyiz. Jonathan Swift'in Gulliver'in Gezileri adlı eserini çevirmiştir. Çeviri alanında önemli katkılar sunan isimler arasında Mahmut Nedim'i görebiliriz. Şinasi'nin La Fontaine'den Fable çevirilerini, Recaizade Mahmut Ekrem ve Ahmet Mithat Efendi'yi manzum çeviriler yaptıkları için Tanzimat döneminde çeviri faaliyetleri içerisinde ne yapabiliriz? Sayabiliriz. Yine bu dönemde ilk tiyatro çevirimiz Ahmet Vefik Paşa'nın Molière'den yaptığı Zor Nikah adlı eseri ilk tiyatro çevirisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki arkadaşlar, bunun dışında biraz önce Theodor Kasap'tan bahsettik. Theodor Kasap'ın bir eserinden bahsettik. İlk çeviri romanlardan bir tanesidir. Alexander Dumas'ın Monte Cristo Kontu adlı eserinin çevirisi de ilk çeviri romanlar arasında yer alacaktır.
Theodor Kasap tiyatronun yerli kaynaklara dayandırılması gerektiğine de inanan isimlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkmıştır. Pinti Hamit, İşkili Memo, Para Mesleği gibi tiyatro çevirilerinin yanı sıra yine arkadaşlar Lucrezia Borgia adlı bir oyun denemesi de olan sanatçı olarak bu dönemde karşımıza çıkan isimler arasındadır. Evet, bugünkü dersimizde Tanzimat döneminde gazete, Tanzimat döneminde tiyatro faaliyetleri ve çeviri faaliyetleri üzerinde durdum. Bir sonraki dersimizde Tanzimat dönemi sanatçılarıyla konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın. Takipte kalın.